Serap Ezgü'nün soyadı savaşında kazanan kim oldu? Hepimiz Serap Ezgü olarak tanımıştık onu, bir anda Serap Paköz oluverdi. Peki soyadı neden değişti? Başarılı sunucunun eski eşi Sümer Ezgü ile yaşadığı soyad tartışmasını duyunca kulaklarınıza inanamayacaksınız. Hele Sümer Ezgü'nün şimdiki eşini görünce şaşkınlığınız ikiye katlanacak. Gelin bugün sizinle Serap Paköz ile eski eşi Sümer Ezgü arasındaki mahkemeye taşınan ateşli kavgaya birlikte bakalım. O, Serap Ezgü adıyla Türk televizyonlarının efsanesine dönüşmüştü. Ancak sürpriz bir kararla Serap Ezgü'den Serap Paköz'e geçiş yaptı. Biliyorsunuz, özel hayatından daha çok kariyeriyle gündemde olan Serap Paköz, bir dönem Türk halk müziğinin önemli isimlerinden Sümer Ezgü ile evliydi. bin dokuz yüz seksen yedi yılında dünya evine girdiği eşiyle on üç yıl geçirdi. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında da kızı Ceren'i kucağına aldı. Ancak birlikte birçok başarılı işe imza atan ünlü çift, iki bin yılında boşanmak için mahkemenin yolunu tuttu. O dönem gazetecilere konuşan Sümer Ezgü ayrılıkla ilgili şunları söylemişti. Eşimle uzun süredir ayrıydım. Kızımızı da düşünerek bu süre içinde acaba evliliğimizi kurtarabilir miyiz sorusuna yanıt aradık. Ama sonunda olmayacağını anlayınca mahkemeye başvurduk. Kesinlikle üzgün değilim. İkili yollarını ayırsa da başarılı sunucu Ezgü soyadını kullanmaya devam ediyordu. Hatta iki bin birde Vatan Gazetesi Yazı İşleri Müdürü Atilla Güner ile dünya evine girdiğinde dahi Ezgü soyadını kullanmaya devam etti. Sümer Ezgü ise bu durumdan rahatsızdı. Eski eşi altı yıl boyunca kendi soyadını kullanınca sonunda dayanamayıp iki bin beşte dava açtı. Eski eşi Serap Ezgü'ye dava açan Sümer Ezgü, soyadımı kullanmasın dedi. Bu durumun toplumda karışıklıklara yol açtığını belirten Ezgü, aile ve sanat yaşamının olumsuz etkilendiğini söyledi. Ayrıca dava dilekçesinde Serap Ezgü'nün yaptığı kadın programlarından rahatsız olduğunu da dile getirdi. Peki Serap Paköz, Ezgü soyadından neden vazgeçmek istemedi? Başarılı sunucu bu durumu o dönem şu sözlerle açıklamış. Benim aslan gibi soyadım var, kimsenin soyadında değilim. Ama kızım, anne aynı soyadı kullanalım dediği için ben de kullanıyordum. Ayrıca Serap Paköz kendini mahkemede ben Ezgü soyadıyla tanındım, soyadını küçük düşürecek ya da tehlikeye sokacak hiçbir şey yapmadım sözleriyle savundu. Her ne kadar haklılığını kanıtlamaya çalışsa da mahkeme başarılı sunucuyu Ezgü soyadından men etti. Bu nedenle onu artık kızlık soyadıyla görüyoruz ekranlarda. Aslında bu soyadı mevzusu eski eşiyle aralarında bir inatlaşmaya dönüşmüş gibi görünüyor. Zira Serap Paköz o dönem mahkemeyi kazanmak için çok uğraş vermişti. Mücadelemden vazgeçmeyeceğim ama kazansam da bu soyadını artık kullanmayacağım demişti. Yani hedefi soyadını kullanmaya devam etmek değil, eşine karşı bir zafer elde etmek de aslında. Serap Paköz iki bin yedide Atilla Güner'le boşandıktan sonra bir daha dünya evine girmedi.
Ama hayat arkadaşları oldu. Sümer Ezgü ise şimdilerde Gülay Ezgü ile evli. Gülay Hanım bir tiyatro oyuncusu. Çiftin iki erkek çocuğu var. Peki siz tüm bu yaşananlara şaşırdınız mı? Yorumlarda buluşalım.